Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar burç enerjileriyle on bir Ocak haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Koç burcuyla başlıyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Koç olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım on bir haftasının, on bir Ocak haftasında sizleri bekleyen enerjiler nelermiş? Arkadaşlar bu arada e, reklamını dün yaptım, startını dün verdiğim e, aşk analizi danışmanlığımla da artık sizlerleyim. Bilgiler için bana e, hem tarot danışmanlığı için hem de aşk analizi danışmanlığı için ki onda birçok içerik var. E, köksel dönüşüm yıllarınız, e, ebced hesabı yıldıznameniz, aklınızdaki kişiyle, aşık olduğunuz, sevdiğiniz kişiyle uyumunuz var mı, nikah birliği var mı e, ve daha birçok bilgi, birçok e, içerikle hazırladığım aşk analizi danışmanlığımla da artık sizlerleyim. Hem tarot danışmanlığı için hem de aşk analizi danışmanlığı için sevgili değerli arkadaşlarım sıfır beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı telefondan, WhatsApp hattından bana ulaşabilir, bilgileri alabilirsiniz. Bunu da söylemek istedim başlamadan ve şimdi on bir Ocak haftası Koç burcu ile başlıyorum. Arkadaşlar aslında böyle sevgi dolu bir yoğunluğunuz olacak. Duygu do-, duygu yoğunluğu yaşayacaksınız. Dengede durmaya çalışacaksınız ama aynı zamanda da üzüldüğünüz, yarım kalmışlık bir durum var. Burada bir yarım kalmışlık var. Yarım kalınan bir durumla ilgili hem çok özlediğiniz hem de böyle Ee, hani deriz ya çok seviyorum, çok hasretim ama bir kere bittik, bir kere yarım kaldık, geri dönmek ne kadar mümkün ya da o bana gelse adım atsa kabul etmek ne kadar mümkün, bunun tereddütünü yaşarız ya, sizler bu hafta duygusal yönde böyle bir durum yaşayacaksınız. Yani dengede durmakta zorlanacaksınız. Adım atmalı mıyım, mesaj atmalı mıyım, bir şey söylemeli miyim, bir şey belirtmeli miyim ama biz bittik, kabul eder mi dediğiniz böyle yoğun bir enerji sizleri bekliyor. Aynı zamanda da şunu söyleyeceğim, hani sevgi yönü, özlem yönü, hasret yönü daha ağır basacak gibi görünüyor. Ve sanki siz böyle ya bir adım atacaksınız ya da ben hiç adım atmam Serap dediğiniz bir konunuz, hikayeniz var ise de karşı tarafın size adım atması için ona bir kapı aralayacaksınız. Bu sosyal medyadan bir gönderme de olabilir, bir story de olabilir. Muhakkak ki bir şekilde bir yolunu bulacaksınız. Çünkü çok özlüyorum, yarım kaldık ama çok özlüyorum dediğiniz bir duygu durumu içerisinde olacaksınız. Ve onunla aklınızdaki kişiyle, yarım kaldığınız kişiyle ya da belki yanınızdadır, hayatınızdadır ama e, aranızda bir mesafe vardır.
Bu durumla ilgili de sevgili değerli arkadaşlarım kendinizi çokça böyle geriye ve yalnızlığa çekeceksiniz ki e, onu düşünmek size bu hafta keyif verecek. Onunla hayal kurmak, onunla telepati bağı kurmak, e, onu yaşıyormuşçasına, onunla yaşıyormuşçasına böyle bir hislerinizi yoğunlaştırmak size kendinizi bir nebze olsun iyi hissettirecek. Aynı zamanda da sevgili arkadaşlarım, E, tabii ki hepinizin değil ama birçoğunuzun da bu hafta mirasla ilgili, toplu bir parayla ilgili bir gündemi olacak. Ya birinden borç istediğiniz yüklü bir miktarda bu sizin elinize geçecek. Ya böyle hani ya gerçek bir mirasla e, gündem olacak ya da hani bir miras düşer de insana oh rahatlıyorum, nefes alıyorum, e, toplu bir para geçiyor elime dediğiniz toplu da bir para geçecek olarak görünüyor elinize. Peki bakalım siz bu şekildeyken aklınızdaki kişinin gündeminde neler varmış? Arkadaşlar aklınızdaki kişinin gündeminde öncelikle şunu söyleyeceğim ki soğuk bir enerji var ama bir bekleyiş içinde bir bekleme var aklınızdaki kişide. Dengeleri kurmakta, yolu bulmakta o da zorlanıyor ve gerçekten o da çok acı çekiyor. Uykusuz geceler geçiriyor ve o bilinçaltını sizden biraz daha e, yoğunlaştırıyor ve bu ona halsizlik, üzüntü, yorgunluk, bıkmışlık gibi e, hisler veriyor olarak görüyorum. E, aklınızdaki kişide soğuk enerji var ama var ama aynı zamanda bir de bekleme yolu var. Ya adım atmaya, size kavuşmaya, dengeyi bulmaya, ya e, bunun için doğru zamanı bekliyor ya da sizden gelecek olan hamleyi bekliyor. Siz size uyan kısmı size uyan şekilde bulun, alın sevgili arkadaşlarım. Ama dengeyi kurmakta, sizsiz şu hayatın, şu koyduğu soğuk enerjinin ya da belki inadının üzerinde sabit durmakta emin olun ki e, çok zorlanıyor diyebilirim ben size. Peki bakalım enerjiler neler söyleyecek bizlere. Sevgili arkadaşlarım, enerjilerinize baktığım zaman dediğim gibi sizde böyle bir yalnızlık var ve sizde bir de enerjinizde bu hafta insanlara güvenmeme olacak. Çünkü ya birilerine güvenmişsiniz ama e, sır paylaşmışsınızdır, dert anlatmışsınızdır ama e, bununla sizi vurmuştur. Ya da e, birilerine bir şeyler için güvenmişsinizdir, o sizi yarı yolda bırakmıştır. Bunun gibi böyle bir güvensizlik duygusu içinde kendinizi tenha bir yerde bol bol dua ederken, kendinizi dinlerken, belki de meditasyon yaparken ama bir şekilde kendimi bulmalıyım dediğiniz noktada bol bol yalnızlıkta bulacaksınız enerji olarak ve bir tek aynada gördüğüm kendime inanırım, başka da kimseye inanmam gibi bir kararda bu haftayı almışsınız ya alacaksınız olarak görünüyor. Aklınızdaki kişiye baktığım zaman E, onda aslında bir hilekarlık e, tereddütü var enerjisinde. Dış eksenlerden gelen bir hilekarlığa karşı kendini böyle e, tedbir koymuş gibi, kendini böyle bir sağlama almış gibi görünüyor sevgili arkadaşlar. Ve o bir strateji uygulayacak, bir strateji düşünüyor, planlıyor. Bunu gerçekleştirmek istiyor ama bu strateji size adım atmak yolunda, sizinle iyiliği, güzelliği yakalamak yolunda olarak da görünüyor. Peki şimdi bakalım. E, durumlar böyleyken ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım sizlere ne tavsiye edecek? Bir kere güçlü olmanızı tavsiye ediyor arkadaşlar. Ve bir şeyler askıya kalmış. Biraz daha askıda kalma müddeti var. Bununla ilgili sabırlı olman gerekiyor diyor kartlar. Ve e, hem güçlü hem kararlı hem de sabırlı olmanız gereken bir dönem olduğunu söylüyor. Nihayetinde ne olurmuş Serap dersen, nihayetinde o istediğiniz kupayı, o istediğiniz zaferi kutlar, kupanızı da kaldırırmışsınız sevgili değerli Koç burcu arkadaşlarım. Peki bakalım iş, meslek, kariyer kartlarım ne diyecek? Arkadaşlar bir yıkıntının içinden çıkmak için çırpındığınız bir zaman. Ee, ama tam bir bitiş, tam bir yıkıntı, belki bir ortaklık bozmuş olabilirsiniz, belki bir işten ayrılmış olabilirsiniz ya da bir yerin böyle kepengini tam olarak kapatmış olabilirsiniz. Ama bir bitiş ve bir yıkıntı var. Bunun içinden aslında bunu kapatmak size bolluğu getirecek yeni bir kapıyı açıyor olarak görünüyor. Ve bununla ilgili bir kişiden ya destek alacaksınız ya fikir soracaksınız. Ama o alacağınız fikir de size çok iyi gelecek ve bolluğa tatmin olacağınız maddiyatta bir döneme adım atma haftası için bu hafta elinize bir fırsat geçecek olarak da görünüyor sevgili arkadaşlarım. Peki bakalım melek mesajları bu hafta iki tane geldi. İkisini de alacağım. Melek mesajlarım bu hafta sizler için neler söyleyecekmiş bir de onu görelim. Ve tabii ki olmazsa olmazımız aşk kartımız. Önce mavi destemi okumak istiyorum. Sevgililer, yakın ilişkiler, kararlarını dikkatle tart, iyi sağlık. Sağlığınıza da dikkat etmeniz gerekiyor bu hafta. Ve duygusal, romantik, meraklı, düşünceye dalmış gibisiniz sevgili arkadaşlar. Aşık olma ya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme, dengelere tutma ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti de alabilirmişsiniz bu hafta. Ve melek kartım, melek mesajım, yaşamında göz kamaştırıcı bir dönem, zorluklar uzaklaşıyor. Tünelin ucundaki ışık senin dilek dileyebileceğin bir yıldızdır. Arzu ettiğin geleceğin uzun dönemli planlarını yapmak için zamanlama doğrudur. Olayların güzel biçimde sonuçlanacağına dair inancın tam olsun. Çok güzeldi. Çünkü gerçekten böyle inişi çıkışı maddiyatta da maneviyatta da e, inişi çıkışı böyle çok olan bir hafta sizleri e, bekliyor.
Ve aşk kartınız ruh eşini çağırabilirsin diyor arkadaşlar. Ruh ikizinizi yaşamınıza çekmek için ruhsal farkındalık adına bir şeyler de yapıyor olmalısınız. Niyet ve inanç doğru kişiyi bulurken de çok önemli. Önce kendinizi çok iyi tanıyın, kendinizle, gerçeklerinizle yüzleşin, eski aşkları artık bir kenara koyun diye de bir mesaj var burada. Tabii ki ben hayatımdaki ilişkiyi bitireyim mi şimdi Serap demeyin ama ilişkinizin akımına göre, ilişkinizin enerji değerine göre sonlandırabilirsiniz ya da sonlanmış da yeni baştan başlıyormuş gibi dengeyi kurarak şu bitmiş olan ilişkinizi tekrar hayatınıza da davet edebilirsiniz. Artık bu sizin tercihiniz. Karar veremiyorum dediğiniz noktada da tarot danışmanlığımla tabii ki sizlerleyim sevgili değerli arkadaşlarım. Aldım kabul ettiğim, sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.